Motto Futbol YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Bugün Motto Futbol yorumcusu Agit Hazeyi ile Amedspor Erzurumspor maç öncesi değerlendirmesi yapacağız. Öncelikle Agit hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Ömer, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olasın. Öncelikle hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Motto Futbol YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Dadaşlar Tribün Lideri Zafer Lömenler'e Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Erzurumspor camiasının başı sağ olsun. Geçtiğimiz günlerde kendisi vefat etmişti. Bir kez daha rahmetle anıyoruz kendisini. Evet Agit, Amedsporlu taraftarlar seni ısrarla istiyor. Amedspor'la ilgili yorumlarını bekliyorlar, merak ediyorlar. Önümüzde zorlu bir maç var. Amedspor Erzurumspor mücadelesini değerlendireceğiz. İstersen geçtiğimiz hafta Çorum F K maçıyla başlayalım.
Evet. E, şimdi şöyle, e, Amedsporlu taraftarlar sağ olsun. E, biz de onları özledik. Beraber e, maç yorumlamayı, e, e, soru cevap yapmayı özledik kendileriyle. E, şimdi Mayıs ayından beri e, Servet Hoca'nın gideceği belliydi. Servet Hoca erkenden gönderildi. E, teknik direktör e, kamptan önce geldi. Yani belli oldu zaten, hocasız kamp olmazdı. E, tartışmalı bir hoca. E, Mehmet Altıparmak taraftarlar arasında çok tartışıldı, çok edildi. İşte olmaz, neden bu hoca? E, yani şey isteyenler de vardı biliyorsun. E, birinci lige çıkaran e, hocayı isteyenler de vardı. E, şu an e, adı aklıma gelmiyor ama Mesut Mesut Hoca isteyenler vardı, evet.
Mesut Bakkal mı? Mesut Hoca'yı mı?
E, Hakan Kutlu ismi geçti. Ardından İstanbulspor Teknik Direktörü Osman Zeki Korkmaz geçti. Ee, Osman Hoca da şöyle geçti. Biliyorsun geçen sene e, Diyarbakır'a geldiğinde çok güzel açıklamalar yapmıştı e, deplasmanla ilgili. Buranın misafirperverliğiyle ilgili. E, şehir birden onu e, tüm şehir sevdi aslında. E, ve kötü bir hoca da değil bu arada. E, İstanbulspor'da da Osman Hoca iyi işler yaptı. Amedspor'a gelseydi de e, kimse e, konuşmalarından öteri değil, yaptığı işlerden dolayı da gelirdi. E, Mehmet Hoca da e, yine bir alt ligden geldi. E, hemen gelir gelmez bir takım değişikliği, kan değişikliği yapıldı orada da. E, ama e, tartışmalı bir hoca, kendini kanıtlaması lazım. Çünkü taraftar benimsemedi. Üstüne e, transfer dönemini çok çok kötü geçiren bir Amedspor var. Yani e, yaptığı transferleri şimdi e, en son Cagney yaptı.
Evet.
E, Aytaç transferi var orada bir. E, ardından Diasaba var. Yani geri kalan transferleri saymıyorum. E, geri kalan transferlerden bir tanesi e, Bursaspor'dan e, sol bek geldi, Tazgel.
E, biliyorsun ne kadar sıkıntılar içinde camia ikiye bölündü. Yok e, buranın şehrin e, çocuğu diyenler var. Babası işte yönetim kurulunda, ardından Bursaspor'dan oynayan birisi gelemez, gol sevinciyle ilgili problemler var falan derken çok sıkıntılı bir süreç vardı orada. E, yaptıkları dördüncü transfer de bu yani e, yönetimin. Şimdi Emre abi e, oranın yönetimiyle ilgili Emre Ödül e, transferlerin e, tüm komitenin aynı anda onay vererek yapıldığını söylüyor. O tüm komitede e, aynı anda bir kişiye onay vermesi, transferin yürütülmesi çok kolay işler değil bunlar. E, transfer bazen bir kişiye sorumluluk vereceksin ve o kişi o, o transferi bitirip gelecek, yapacak. Takımın ihtiyacı olan şey neyse. E, Amedspor'un deli gibi ihtiyacı var. Hemen hemen her bölgeye, özellikle forvet ve kanat bölgesine çok çok ihtiyacı varken e, üstüne takımdan kanat gönderiyor. Yani e, şimdi senin takımında Adekanye gibi oyuncu var mı da sen Adekanya'yı gönderiyorsun, e, doksan kilo kanat getiriyorsun Diasaba'yı. Yani e, ne yapacak? Diyarbakır'da sabah akşam ciğer mi yiyecek? Bu adam ne yapacak yani? Bu adam nasıl kilo verdireceksin? E, evet, Diasaba çok yetenekli oyuncu. E, geçmiş dönemde bu ligimizde çok iyi işler yaptı. Ama yani futbol iklimi farklı olan bir ülkeden geliyor. Son iki yıldır. E, Türkiye'ye göre farklı bir yerden geliyor. E, ardından kiloları var. Bu takımın enerjiye ihtiyacı var. E, bu ligin en önemli şeyi hızlı kanat oyuncuları. Bakın, zeki olmasına gram ihtiyacımız yok kanat oyuncularının. Sadece hızlı defans arkasına koşu yapabilsin yeter. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Süper Lig'de bile bu şekilde e, kaç tane takım kümede kalıyor. Hatırlamıyor musun? Ümraniyespor'un vardı e, sağ kanadı. E, Galatasaray'a neler yaşattı iki sene önce. Tek başına. Yani e, alt ligde çok çok daha önemli bunlar.
Evet.
E, zaten bir takım kurup oyun kurgusu oluşturup paslaşarak e, bir takım kurmak çok zor. Yani bunu Eyüpspor yaptı çıkarken ama Eyüpspor bir önceki sene ne liderlikten düşüp e, çıkamadı. Oturmuş kadroyu Arda Hoca geldi tekrardan takviyeler yapıp e, oturmuş kadroyu ilerledi. Sen Süper Lig'e yeni şey, birinci Lig'e yeni çıkıyorsun. Bir sürü transfer yapıyorsun. Gidiyorsun Süper Lig hocası getiriyorsun. Ersun Yanal'ı getiriyorsun. Büyük masrafa giriyorsun. Ortada nasıl bir oyun var? Gol atamıyorsun. Haftalarca gol atamadığın bir oyun var. Yani saçma sapan bir durum. Ardından e, Servet Hoca evet buradan e, buranın hocaları değil. E, kendini aslında üst ligde de bence çok kanıtlayan bir hoca değil. E, ama buraya geldi. Bir taze kan oluşturdu mu? Oluşturdu. Takımın o an ihtiyacı olan şeyleri verdi mi? Verdi. Ama onun kurduğu takım değildi. Sezon içinde hatalar yaptı. Yanlış oyuncu tercihleri, e, dört bir dört birde ısrarla ilerlemesi, e, takımı son çeyrekte e, dört iki üç bir veya maçın skorunu aldıktan sonra dört üçe e, döndürüp orta sahayı e, böyle sağlam tutmaya çalıştı. Yoksa öne geçip verdiği çok maç var. Manisa maçı en basitinden yani e, şaka gibi ya iki sıfırdan ellerinden maç aldı gitti. E, bu sene takımın ihtiyacı o kadar belliyken bu yaşananlardan sonra yönetimin transfer yapamaması, yaptığı transferlerin skandal olması, e, yaptığı üç büyük transferle de fiziki problemler var ve Diagne biraz şüpheli. Diagne'den e, emin değiliz. Ama Aytaç'ta Diasaba'da kilo sorunları var. E, Aytaç alıyorsan takıma, takımın diğer iki orta sahasının e, Torreira ve Ndiaye gibi olması lazım. Sen bu adamı oynayacaksın evet ama senin diğeri kalan oyuncuların hepsi pas mı yapıyor? Aytaç e, pres yapmaz. Aytaç adam kovalamaz. Aytaç ne bileyim top kapmada çok iyi değildir. E, Tekin de. Ardından Aytaç nedir? Duran toplar. Top ayağına geldiğinde defans arkasına koşular. E kim yapacak bunları? Diasaba mı yapacak? Diğer tarafta Fernando oynatıyorsun kanatta hala da. Ya biz sene başından beri söylüyoruz. Bu adam forvet oynar oynayacaksa, Moreno varsa, Fernando varsa Moreno kanat forvet oynar. Fernando ileri uçta oynar. Fiziki olarak da daha müsait, hız olarak da daha müsait ama yok. Hocalar ısrarla bu şekilde oynamaya devam ediyor. Maçın başında, Çorum maçının başında Amedspor çok iyi başladı maça aslında. E, Kaleye de iki üç defa gitti. Ama bu yakaladığı pozisyonlarda mesela bir tanesi Fernando'daydı. Fernando kanatta boşluğa doğru gitti. Top önüne geldi. Moreno içerideydi. Fernando güzel bir top atamadı. Pozisyonda çok iyi değildi ama Fernando o topu güzel içeri atamadı. Orada Moreno olsa daha hızlı, Fernando ileride uçta daha iyi pozisyon olabilecek bir oyuncu ya da hava topu hakimiyeti daha yüksek bir oyuncu. Tam tersi olsa belki çok daha tehlikeli bir atak olacaktı. Moreno neredeyse vuramadı bile yani vurmak bile denmez ona. Ee, yani hocalar, bu şehre gelen hocalar bilmiyorum e, kanatlarla forvetleri karıştırıyor mudur? Fizikle ilgili bir problemlerim var, göremiyorlar mı? Diyarbakır'da bir sıkıntım var. Ee, e, onu tam çözemedim gerçekten. Ama e, Amedspor e, şu an herhangi bir e, ışık vermiyor bana. E, Sinan Kurt, Oktay Aydın, Aytaç Kara orta saha üçlüsüyle ben bu ligi herhangi bir şekilde bir yere götürebileceklerini sanmıyorum. E, rakipleri Çorum'un yaptığı transferlere sadece, yaptık, Iğdır'ın yaptığı transferlere baksınlar. Geçen seneden gelen takımlar var. Allah'tan Süper Lig'den düşen takımlar çok iyi değil. Böyle bir avantajları var bu arada. E, Hatay'dır, Adana Demir'dir. E, bunlar düşme adayı düşünün yani. Bunların ikisi de Süper Lig'den geldi.
E, diğer takım Sivasspor. Sivasspor'da e, bu hafta Erzurum karşısında nasıl oynadığını gördük.
Evet.
E, Sivasspor'da bir çok ışık saçmıyor yani. Amedspor'la e, ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, yani e, biraz da Erzurumspor'u artı maçı konuşalım.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Erzurumspor geç, e, geçtiğimiz hafta Süper Lig'den düşen Sivasspor'u kendi evinde iki sıfır mağlup etti. İnanılmaz bir kadro kurmuşlar. Yani dadaşlar taraftar grubunun arkasına alarak lige çok iyi başladılar. Buradan ben memleketim Erzurum'a da selamlarımı iletiyorum. Onların da desteklerini bekliyoruz. Motto Futbol YouTube kanalımıza gerek abone olarak gerek de süper teşekkür butonuyla destekte bulunarak Erzurumspor'u nasıl değerlendiririz? Hakan Kutlu ayrıldı. Yerine Serkan Özbalta geldi. Biliyorsun bu ligi tanıyan bir hoca. Sakaryaspor'da görev aldı. Çorum F K'da görev aldı. Öncelikle Serkan Hoca ile başlayalım. Ardından kadro yapılanmasıyla devam edelim.
Yani e, biliyorsun Hakan Hoca e, çok daha temkinli bir hocadır.
Evet.
E, skorları bir sıfır iki sıfır bellidir, nettir. E, oyun içinde e, Hakan Hoca çok e, risk alıp böyle topu ayağımda tutayım, e, biraz e, şov yapayım değildir, nettir. Topu az ve öz sahip olup e, gol atmayı hedefler, maçı kazanmayı hedefler. O yüzden iç sahada çok daha başarılı bir hocaydı Hakan Hoca. E, Serkan Hoca biraz daha efektif futbolu seviyor. Hücum futbolunu seven bir hoca. E, yani gelir gelmez de e, bence bunu hissettirdi. E, takımla ilk maçı e, gayet iyi bir maç oynandı. Sonuç olarak rakibi de Süper Lig'den düşen Sivasspor. Her ne kadar kan da kaybetmiş olsa Sivasspor belli bir güç, belli bir bütçeyle buraya geldi. Diğer takımların e, üzerinde. E, istenilen transferler Sivasspor'da olmasa da Sivasspor küçümsenecek bir takım değil. Belki de e, Süper Lig'in adaylarından bir tanesi. E, her an her şey olabilir. Daha transfer döneminde kapanmadı. Ama Erzurumspor net bir galibiyet aldı oradan. E, ben maç boyunca da üstün taraftı kendisi. E, çok iyi oynadı. Serkan Hoca'yla e, takımın kimyası uyuşacakmış gibi ve ben bu arada e, Serkan Hoca'nın oyun tarzını Hakan Hoca'ya göre çok daha beğenirim. E, bazen e, oyun yapısı şeyden çok daha önemlidir. E, skorlardan çok daha önemlidir. Serkan Hoca'nın oyun yapısı e, Hakan Hoca'dan çok daha e, güçlü ve iyi duruyor. Göze de iyi hitap ediyor. Erzurumspor e, transferlerinden istiyorsan konuşalım biraz. E, kaleye biliyorsun Orbaniç geldi.
Evet, tabii ki.
E, yeni transfer zaten ilk başında da oynadı. E, ardından e, büyük kayıplar var. Bu arada Roşi bunlardan bir tanesi. Benim çok beğendiğim bir oyuncuydu bu arada. Geçen seneden Roşi'yi kaybettiler. E, yani takımı nasıl e, onsuz şey yapacaklardı düşünüyordum. Yerini nasıl dolduracaklardı. Ama e, ilk maçtan güzel bir sinyaller verildi. Ardından takımdan ayrılan e, şey de vardı. E, Mamba. Mamba takımdan ayrıldı.
E, sonra Tekliç biliyorsun geri döndü. E, Tekliç de yok. E, Azubuike sanırsam Azubuike de yani gitti takımdan. Öyle biliyorum. Şu an kulüpsüz durumda. Yani aslında
Onun yerine altı numara bir yabancı oyuncu aldılar.
evet e, oynadı. Bayiye oynadı. Yani fena bir oyun sergilemedi ama e, çok onluk maç değildi. Zaten e, defansta Mustafa biliyorsun e, ön plana çıktı yine.
Evet. İki asist.
Geçen sene skor katkısıyla bu sene de asistle başladı. Şimdi iki asistle başladı maça. Benhur da e, iki tane golle başladı. E, çok iyi siftah yaptı yeni takımında. Yani geçen sene Esenler'de e, toplam on bir maç oynadı. E, bir golü vardı. Şimdi Erzurum'a gelir gelmez iki gol. E, Benhur'un da çok temiz güzel bir ayağı var. E, kanatta eğer topu ayağında tutmak istiyorsan Benhur gibi oyunculara gerçekten ihtiyaç var. E, ardından Erzurumspor'un e, başka bir transferiyle ilgili konuşalım. E, stoper hattına Antalya'dan e, Gerşaloğlu geldi. E, Antalya'da çok fazla forma şansı bulmuyordu zaten kendisi. E, burada da geldi, yedeklerden öne dahil oldu. E, yani Mustafa Yumlu'yu keseceğini çok sanmıyorum. E, <laughs> Mustafa Yumlu'yu bence bu ligde ço- çoğu stoper kesemez. E, sırf skora katkısından dolayı. E, ama ikinci stoper için aday ve biliyorsun Erzurumspor dörtlüye döndü. Artık üçlü oynamıyor. Bu da e, ligimizin ve futbolun seyir zevki için çok önemli bir şey. E, Serkan Hoca'ya bunun için de teşekkür ederim.
Evet, Hakan Hoca üç dört sezondur hep üçlü stoperle oynuyor. Üçlü savunma hattıyla. Şimdi bu sezonda Ali Ülgen'i aldılar sağ beke. O da geçtiğimiz sezonlarda Sakaryaspor'da, Samsunspor'da isminden bahsettiren bir oyuncuydu. Genç, genç oyuncuydu ama Orhan Ovacıklı şimdi yanlış hatırlamıyorsam otuz altı otuz yedi yaşında olmasına rağmen Sivasspor maçında gördük kondisyonunu. Gerçekten takdire şayan bir oyuncu. Ama Ali Ülgen formayı bence alamayacak Orhan Ovacıklı'dan. Tabii ki sakatlıklarda, form düşüklüğünde Ali Ülgen'e ilk on birde şans verecek diye düşünüyorum Serkan Özbalta. Orta sahibi takviye geldi Murat Cem Akpınar. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya Murat Cem Akpınar biliyorsun geçen senenin de e, gözde oyuncularından bir tanesiydi. Yani e, herkes tarafından istenen bir oyuncuydu. E, bu sene de Erzurumspor'a geldi. E, yani e, bence güzel bir takviye. Herkesin takımda görmek isteyeceği bir oyuncu. E, takım adaptasyon sağladıktan sonra Murat Cem Akpınar'ın e, tamamıyla yararlı olacağını düşünüyorum. Hemen hemen bu ligdeki çok takıma da yararlı olur zaten.
Evet.
Oynayamayacağı takım yok. Ama benim Erzurum, Erzurumspor'daki favori oyuncumu söyleyeyim, Giorvelidze.
Kesinlikle.
Ya böyle bir oyuncu yok ya.
Çok hücumcu.
Harbiden yok. Çok net. E, yani e, şimdi sen dedin ya orada e, Orhan'ın daha fazla oynayacağını düşünüyorum.
Evet.
Orhan daha az çıkıyor bu arada e, ileriye. Çünkü sol bekte Giorbelis'e gidiyor.
Görbeles'te sürekliler.
Oranın o boşluğunu tamamlaması lazım ve gerçekten de çıkması lazım. Yani e, çok büyük bir hücum gücü. Geçen sene üçlünün kanat bekiydi, sol kanat bekiydi. Şimdi sol bekte ama o adamı tutmak biraz zor. Hızı falan da çok iyi. E, transfer teklifi gelmiş midir nedir bilmiyorum ama e, Erzurumspor e, elinde tutabilir mi? Emin değilim. Teklif her türlü gelmiştir diye düşünüyorum.
Yani geçen hafta da sahanın yıldızlarından bir tanesiydi. O inanılmaz çıkışlarıyla hızlı reaksiyon gösterebilen bir oyuncu. Topu aldı mı götürüyor. Yanlış hatırlamıyorsam üç dört pozisyonda da bayağı sürükledi topu.
Tabii tabii. Yani
Spor savunma hattını açtı.
aynen. Geçen sene Roşi ile beraber sağlı sollu işte e, deliyorlardı yani.
Evet, kesinlikle. Yalnız Erzurumspor'un e, ikinci bir santrafora ihtiyacı var. Eren Tozlu artık yaşı ilerledi. Takımın abiliğini yapıyor, kaptanlığını yapıyor Mustafa Yumlu ile birlikte ama bence ikinci bir forvet transferi şart.
Tabii. Yani net şart. Bir tane bu lige pivot santraforsuz zaten asla başlamamak lazım. Bunu bir bunu bir cebe koyalım.
Evet.
Bu lige bir doksan sıfır zekalı bir forvet bile alsan yeter. Ama yeter ki alman lazım. Çünkü e, dakika altmıştan yetmişten sonra panikler başlayıp şişirmeye başlıyorlar. Dakika yetmişte şişirmeye başlıyor bizim ligimiz. E, şişirmeye başlayınca ne lazım? Fizikli, e, kafa vurabilen, topu indirebilen oyuncu lazım. E, o yüzden bir pivot santrafor e, Erzurumspor'a şart.
Kesinlikle şuna da parantez açmak istiyorum. Mustafa Yumlu ve Eren Tozlu geçen sezon yani hakemleri inanılmaz bir baskı altına alarak birçok pozisyonda VAR'dan penaltı kazandırdı. Bunun da dikkatini çekmiştir senin, tahmin ediyorum. Çünkü Erzurumsporlu futbolcular, işte farklı takımların taraftarları da takımlarında Eren Tozlu ve Mustafa Yumlu'yu görmek istiyor. Gerçekten hakeme inanılmaz baskıda bulunuyorlar. Aynı bir Caner Erkin gibi yani.
Ya e, Eren ve Mustafa bu arada ikisi de e, takımın abiliğinden değil harbiden yeteneklerinden dolayı hak edip oynuyorlar. Hala daha her kanının son damlasına kadar sahadalar. Eren Tozlu e, forvet oynamasa bile bu takımda net e, bir forvet arkasında hala oynayabilecek potansiyeli var. E, tabii e, hoca buna daha iyi karar verir, daha iyi görür. E, ama bir pivot santrafor bile geldiğinde Eren Tozlu onunla ikinci bir santrafor bağlantı noktasını on numara gibi çok rahat kurabilir. E, Eren zaten hücum bölgesinde hemen hemen her yerde oynayabiliyor. E, yıllardır da e, hem skor katkısı olarak hem oyun olarak hem abilik olarak her türlü şeyi yapıyor. E, takımda tutmaları e, gayet iyi oldu. E, ne zamandan beri? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezondan beri Erzurum'da e, on golden aşağı hiç atmamış. Düşün.
Gayet iyi bir skor bu arada.
Takımını sırtlayan bir oyuncu. Şuna da değinmek istiyorum. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna doğru geliyoruz. Ee, pazartesi günkü maça Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Erzurumspor taraftarının alınmayacağını belirtti. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Yani deplasman haktır, engellenemez. Benim görüşüm.
Yani ne, ne yapacaklar? Amedspor'un kendi evinde oynadığı tüm maçlara deplasman yasağı var. Nasıl olacak bu iş, ben anlamadım. Geçen seneden beri bir saçmalık gidiyor. Arkadaş siz e, beş yüz kişiyi koruyamayacak mısınız ya? İ, İ, İl emniyet olarak, yani teşkilat olarak koruyamayacak mısınız?
Yani,
E ne olacak? Şimdi bunlar gelemiyor. E, Amedspor taraftarı da gitmemesi lazım o zaman ikinci maçta. Haksız, haksızlık olur.
yani muhtemelen öyle olacak. Ki şunu merak ediyorum.
Yani
Yarın öbür gün playoff'ta finaline kaldığında, örnek veriyorum çeyrek final, yarı finalde bu takımlar birbiriyle eşleştiği takdirde ne olacak?
yani işin kolayına kaçıyorlar işte. Bugün e, bugünü biz bir karnımızı doyuralım, yarını boş ver. Yarın nasılsa yarın düşünürüz diyorlar. E, ama aynı zamanda futbola da çok büyük zarar veriyorlar.
Evet.
Taraftarları böyle daha da fazla e, kutuplaştırıyorlar. Belki bu taraftar gruplarının e, liderleri bir araya gelecek, bir kahvaltı yapacak, bir yemek yiyecek beraber. Yani hiç belli olmaz değil mi? Bazen hiç beklenmedik bir anda e, iletişime geçip birbirleriyle ya siz geldiniz, misafirsiniz, gelin beraber bir yemek yiyelim, oturalım, şey yapalım. Böyle sürpriz karşılaşmalar, böyle sürpriz denk gelişler oluyor. Tabii kendini bilmez taraftarlar her yerde var. Ülkemiz dışında da e, her yerde kavga dövüşün olduğu şeyler var ama e, böyle yaparak bak işte siz buraya gelemediniz, sonra onlar da siz de bize gelemeyeceksiniz. Bu daha fazla kutuplaştırır bizi. Futbolumuzu bir gram ileriye götürmez. Aksine daha da beş on adım geriye götürür. Ee, Amedspor'un rakiplerine karşı e, bu tavrı artık bırakmaları lazım. Buna bir çözüm bulmaları gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Peki son olarak maç skor tahmini alabilir miyim? Amedspor Erzurumspor mücadelesi kaç kaç?
Şöyle söyleyeyim. E, Diagne geldi takıma ama Diagne oynayamayacak sanırsam bu maç. E, bir sonraki maç görebileceğiz. Zaten daha yani antrenman bile e, görmüş sayılmaz. E, yani Amedspor'u izledim. E, çok ışıkvari durmuyor. E, kendi evinde taraftarla nasıl bir etki yaratır bilmiyorum ama taraftar da kırgın. Hem transferler kötü hem e, oynanan oyunla ilgili sıkıntı var ilk maçtan. E, çok netle görülür biz yönetimle arası kötü. Yani taraftar bu maça ne kadar desteğe gelir? Bundan çok emin değilim. Ama sezonun ilk maçı yine olabildiğince büyük bir kalabalık toplanacaktır. E, ama bu takım taraftarın gücünü alsa dahi ileriye taşıyabilir mi?
Orası şüpheli işte. Yani çok büyük bir umut görmüyorum. Geçen maç geridesin. Sadece iki değişiklik yapıyorsun. Yani Kazubi'ye oyuna giremeyecek kadar kötü mü? Yani hocam yani biraz e, sanki ilk maçtan eleştirilerin hedefi olmayı hak ediyorsun gibi. E, zaten gönderdiğin ve aldırdığın kanada hiç söylemek bile istemiyorum. Adekanye gönderip e, Diasaba almanı konuşmak bile istemiyorum. E, o yüzden bana Amedspor çok e, ışık vermiyor galibiyete dair. Ama evinde e, sezonun ilk maçı taraftar desteğiyle bir puan alabilir mi? E, beraberlik daha yakın duruyor bana.
Beraberlik daha yakın duruyorsun. Benim şahsi yorumum da Erzurumspor iki bir alır diye düşünüyorum.
Yok ya, olabilir. <laughs> Olabilir. Yani berabere kalırsa zaten e, burada Amedspor çok üstün çabayla berabere kalır. Erzurumspor değil yani.
Taraftar desteğiyle yani.
Aynen öyle. İç saha avantajıdır. Odur budur derken.
Anladım. Değerli yorumların için teşekkür ediyorum. Bugün Motto Futbol yorumcusu Agit Hazeyi ile birlikte Amedspor, Erzurumspor mücadelesinin öncesindeki değerlendirmelerimizi yaptık. Sizler de takımlarınız hakkında görüşlerinizi belirtmek için yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere teşekkür butonuyla da destekte bulunabilirsiniz. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Farklı yayınlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.